Şimdi bir şey ifade etmek istiyorum. Hükümetimizde aklı selim insanlar var. İnşallah buna bir şekilde dur derler. Çok kötü yere gidiyor. Bu gereksiz şeyler çok kötü yere götürüyor bu iş. Şimdi benim şahsi görüşüm. Ben türbinlerde hiçbir şekilde siyasi söylem slogan olması istemiyorum. Niye istemiyorum? Çünkü Fenerbahçe Türkiye'dir. Her çeşit insan vardır. 90 dakika Fenerbahçe desteklesin veya baskette ise 40 dakika. Ama hakaret küfür olmayıp böyle tezahürat olursa ben saygı duymak zorundayım. Yani hükümetin lehine şeyler olsaydı spor şube işlem yapacak mıydı? Bir de hükümetle devlet konseptini ayıralım. Bakın Kulüpler Birliği açıklamasında da herkes devletin yanında. istisnası her kulüp devletin yanındadır, milletin yanındadır. Hele bıçak kemiğe dayandığı zaman. Ama herkes hükümeti desteklemek zorunda değildir. Fenerbahçeli vardır destekleyen, desteklemeyen vardır. Hiç umrunda olmayan da vardır. Ya insan psikolojisinden bu kadar uzak mısınız ya? Bize öğretmediler mi yurttaşlık dersinde devlet nedir, hükümet nedir? Yöneticiler nedir futbol kulüplerinde? Yolcu. Dönemlerimiz vardır gideriz. Kim hancı? Taraftar. E hükümetler de siyasette de böyledir. Hükümetler gider, hükümetler gelir. Kalıcı olan devlettir. Yani nasıl siz garip garip kelimeler kullanıp Fenerbahçe'yi vatan haini konuna getirirsiniz ya? Bakın tarihimize bilmiyorsanız. Dolayısıyla, Neresinden bakarsanız bakın bu yanlıştır. Bütün taraftarlara sesleniyorum. Diğer kulüplere de sesleniyorum. Bugün bize yarın size olur bunlar. Bizim Kayseri Spor'la hiçbir derdimiz yok. Kayseri taraftarıyla hiçbir derdimiz yok. Onların da bizde olmadığını düşünüyorum. Yönetimsel olarak da sevgide saygıda... Ne oldu ya bunu yapıyoruz? Kim yaptırdı bunu size? Böyle elle tutulmayan sebeplerle, argümanlarla işte en kutsal yer Yüce Mahkemedir. Yüce Mahkeme verdiğiniz argüman buysa hiçbir argümanınız yok. Herkes bu fikre karşı, herkes bunun yanlış olduğunu söylüyor. Kayseri Spor ya yanlış olduğunu söylüyor. Vali doğru bulmuyor, o doğru bulmuyor, bu doğru bulmuyor ama bu karar kalıyor. Nasıl kalıyor? Kim yaptırıyor bunu? Niçin yaptırıyorsunuz bunu? Şimdi siyaset girmesin diyorsunuz. Siyasetle futbol içi olmaz. Ben de istemiyorum türbinlerde siyasi söylem. Ama türbinlerde zaman zaman yapılan tezahüratların çok ötesinde siz sokuyorsunuz siyaseti futbolun içine. Bir takımın şampiyonu kutlansa dört tane varken selfie verdiği zaman siyaset olmuyor mu? Bir bakanımız çıkıp bir maçtan sonra inşallah X takım şampiyon olur siyaset olmuyor mu? Cumartesi pazar günü yaşanan maçlardan sonra belli kulüpleri arayıp açıklama zorlamasına girince siyaset olmuyor mu? Ama Fenerbahçe'de bir maçta tezahürat olunca Fenerbahçe vatan haini, Fenerbahçe siyaset, Fenerbahçe şöyle, Fenerbahçe böyle. Yok öyle değil. Ve sizin yaptığınız kışkırtıyorsunuz. İnsanları kışkırtıyorsunuz. Yapmayın böyle. Çok da önemli dertlerimiz varken, futbol paydaşları yeni bir sayfa açmışken, omuz omuza vermişken yapmanız çok yanlış. Beklentileriniz, söylemleriniz de eylemleriniz tutmuyor. Biz yarın yönetim olarak gideceğiz. Orada bulunacağız. İnşallah maçımızı kazanırız. İnsanlara sağ salim döneriz. Kayseri Spor taraftarının da defalarca takımın ismini söylemek zorunda olduğum için de özür diliyorum. Ama derdimi anlatabilmek için. Bunu anlatmak benim. Belki sizin üstünüze de kalmış bir dert bu. Yani siyaset girmesin. Siyasi sloganlar olmasın. Ben de istemiyorum olursa hükü, saygı, sızlık, küfür, hakaret olmadığı müddetçe bir şey diyemeyiz. Bu demokratik haktır, anayasal haktır. Bu geçmişte de oldu, bugün de oldu, yarın da olacak. Ben de ist olsun istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Ha bunu bize baskı yaparak, bizi cezalandırarak filan bizi böyle yola sokamazsınız. Ya biraz bizim tarihimize bakın. Bana göre yönetim istifa, hükümet istifa arasında hiçbir fark yok mu söylem olarak? Bu takım, bu camia Türkiye'dir. Her çeşit insan vardır. Hükümet için boynu kıldan ince olan, her şey yapacak olan vardır. Hükümete karşı olan vardır. Arada olanlar vardır. Umursamayanlar vardır. Siz nasıl bu kadar 115 yıllık bir camiayı ve sadece bu camiayı hedef alarak kaos ortamına hizmet ediyorsunuz. Bunu birileri bir gün açıklayacak. Öyle de açıklayacak. Biz burada olalım, olmayalım açıklayacak. Sonra bazı kulüplerin bizim taraftarımız hakkında ettiği laflar, zillet, millet bir şeyler, tam sizsiniz siyaset yapan, Yani şunu bir daha üstüne basarak söylüyorum. Taraftarların tezahüratlarının kulüpler tarafından kontrol edildiğini, yönlendirildiğini falan düşünüyorsanız ve bunun üzerinden bizi tövbe altında bırakıyorsunuz. Bizleri tövbe altında bırakıyorsunuz. Ya samimi değilsiniz ya da hak eden futbolla, sporla, taraftarla, tribünle hiçbir şey bilmiyorsunuz. İkincisi olmadığında gayet iyi biliyorum. Benim en büyük korkum bilerek ve isteyerek mi biz bir yerlere sürükleniyoruz? Fenerbahçe siyaset üstüdür. Fenerbahçe'de her siyasetten, her siyasi görüşten insan vardır. Biz siyasetin parçası olmak istemiyoruz. İşimizle anılmak istiyoruz. Niye bize bunu yapıyorsunuz? Yani kulüpler sadece Fenerbahçe değil, siyasi kurumlar değildir. Siyasi tartışmanın da parçaları değildir. Ama her çeşit insanı da barındırır. Her çeşit insanın olduğu yerde toplumsal psikoloji, sosyoloji bunlar olabilecek şeyler. Dediğim gibi dün de oldu, bugün de oldu, yarın da olabilecek şeyler. Bunu buradan alıp bizi Kayseri maçında cezalandırıp ülke çapında kaos yaratabilme riskini bizim üstümüze koymanız neresi hakkaniyet? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti devleti var. Ve oraya gidecek 1300-1600 kişi ülke çapında kaos yaratacak öyle mi? Cumhuriyet Devletimiz haksızlık bu. Bu kudretli devlete haksızlık. Şimdi bu yanlıştan dönülmüyor. Dönlemeyecek yarına kadar. Ama yazıklar olsun diyorum. İşin gelişim süreci koskoca adamların bir öyle demeleri, bir böyle demeleri, dediklerine kendilerine inanmamaları, tepkiler gelince tepkileri dindirmek için ök ona açıklama yaptırma, ona sosyal medya paylaşımları mahkemeye sunma. Yazık ya, yazık. Hakikaten yazık.